Deniz Hanım, şimdi ben e, aracın içini sizlere aldım ve... <laughs> Hayır, ne alaka? <laughs> Zaten tövbe. Şimdi farlarını nasıl buldun?
Farların lazer olması benim çok hoşuma gitti. Ee, biliyorsunuz ki ülkemizdeki...
Aç aç istersen, ben buraya şey yaparım.
Ha, önemli değil.
Düzeltirim.
Evet, bizim arkadaş da geldi. Arkadaşımız
Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Kuşadası Jade Beach Club'a gidiyoruz. Orada Özgörkey Otomotiv olarak i X aracımızı sergiliyoruz. Ben de bugün oraya gidip hem aracın yanında gelen müşterilerimizin ve konuklarımızın sorularını yanıtlayacağım. Aynı zamanda da Jade Beach Club'ı şöyle bir çekmek istiyorum sizlere. Gerçekten de çok güzel bir yer orası da. Instagram'dan ve YouTube'dan da ben bunu paylaştım bugün içerisinde. Orada olacağımı söylemiştim. Saat dört itibariyle oraya gideceğimi. Bakalım nasıl olacak Jade Beach Club'da insanların i X ile ilgili görüşleri nasıl? Hepsini elimden geldiğince sizlere derleyeceğim. Şimdi hadi gidelim bakalım. Jade Beach Club'da görüşürüz arkadaşlar.
Cada día doy las gracias a esta vida. Cada día me nace nuevamente.
Arkadaşlar şu anda Jade Beach Club'a geldim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir yeri var. Burası karşılama noktası. Otomobilin yeri de sağ tarafta ileride. Şimdi yavaş yavaş otomobile doğru gidiyoruz. Hadi aracımızın yanına gidelim. Evet, şu anda otomobilimizin olduğu konuma geldim. Görmüş olduğunuz gibi X'imiz burada. iki üç günden beri burada beklemekteydi. Bakalım nasıl bir reaksiyon aldı, ben de çok merak ediyorum. Birazdan aracın başına bekleyeceğim. Gelen e, misafirlerimizin yorumları benim için çok önemli. Bakalım neler diyecekler, hep beraber göreceğiz. Şu anda Jade Beach Club'tayız. Şöyle etrafı da göstereyim sizlere. Çok güzel, hareketli bir ortam var burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Buraya pantolonla falan geldim ama mecbur. İşimizin başındayız tabii ki. Yanımızda Berk Bey var. Biraz önce aracın etrafında beraber bakıyorduk araca. Ben rica ettim kendisinden. Eğer dedim hani araçla ilgili birkaç fikrinizi söylerseniz çok mutlu olurum diye. E, merak ediyoruz gerçekten de dışarıdan bir göz olarak siz yeni elektrikli X'i nasıl buldunuz?
Birincisi bir kere B M W gerçekten farkını ortaya koymuş. Kapıları açıkken gördüğümde ilk dikkatimi şey, çeken şeylerden birisi karbon fiber olmasıydı. Şöyle bir elledikten sonra zaten siz de gelip karbon fiber şase deyince dedim ki bir elektrikli aracın menzilini uzatmak için yapılabilecek çok önemli yatırımlardan birisini yapmış, hakkını veriyor.
Evet.
Bu arada bir B M W kullanıcısıyım.
Öyle mi? Ne kullanıyorsunuz?
Aynen F otuz kullanıyorum.
F otuz kullanıyorsunuz.
Aynen. E, o yüzden her zaman odağımda var. İkinci dikkatimi şey, çeken şeylerden birisi Hi-Fi ses sistemlerinde bir bilgim var. Evimde de var.
Arabada Harman Kardon'dan Bowers Wilkins'e geçtiğini fark ettim.
Doğru.
Bu benim için inanılmaz bir detay ve bindiğimde sesi açma ihtiyacında bulundum. Ee, Harman Kardon'da yaşamadığım bir şey vardı. Koltuğun bana vurması. Bowers Wilkins'te çok güzel bir tasarım yapmışlar.
Evet.
Koltuk vuruyor şu anda.
Titreşimli.
Aynen öyle. Yani çok başarılı bir tasarım var. Ee, ve arka koltukların rahatlığıyla ön koltuklar aynı. Genelde bunu fark ediyoruz biz de.
Evet.
Hani beş ve yedi serisi hariç arabalarda e, arka koltuklar biraz daha sert kalıyor. Bunu da çok güzel tasarlamışlar.
Çok farklı ön koltukları var.
Araba etkiledi. Ee, tabii standart olan şeyler var. Mesela ön konsol artık standarda dönmüş B M W'de. Güzel bir tasarım, değiştirmeye gerek yok. Ee, direksiyon şık, arabanın ızgara tasarımı şık. Gerçi yeni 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 böbrekleri kullanıyor.
Yenilenebilir ızgaralar.
Evet, yeni böbrekleri kullanıyor.
Evet. Lazer light farlar.
Ee, şey çok iyi. Ee, hoşuma gitti. Yani bir perde açılması yerine düğmeye basınca bir anda gökyüzünü görüyorum. Kapatıyorum, bir anda hop cam tavan simsiyah hale geliyor.
Cam tavan.
Oldukça keyifli bir araba olmuş.
Şöyle söyleyeyim, gerçekten fikirleriniz çok önemliydi.
Çok teşekkür ediyorum.
Ee, çok teşekkür ederim video konuk olduğunuz için. Eğer test sürüşü de isterseniz burada da yardımcı olabiliriz. İzmir'e geldiğinizde de ben sizlere bizzat kendim yardımcı olacağım. Söz veriyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Çok memnuniyetle. Çok sağ olun.
Çok memnun oldum gerçekten. Çok teşekkürler.
Çok memnun oldum.
Sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Merhaba, hoş geldin.
Merhabalar.
İsim neydi?
Ömer, Ömer Aslan Karacı.
Çok memnun oldum. Biraz önce araca bakıyordun da hani araçla ilgili nasıl buldun? Düşünceni çok merak ettiğim için videomuza almak istedim.
Teşekkür ederim. Öncelikle arabanın tasarımı çok hoşuma gitti. Ee, eski modellere göre daha düz ve konsept, e, daha kullanışlı bir konsepti var. Daha rahat. Çevreci bir insan olarak da elektrikli olması ayrıyeten bir artı benim için. Hani biliyorsunuz ki Tesla daha ülkemize yeni geldi.
Evet.
Ee, bu tarz elektrikli araçları da görmek, baz istasyonlarının da çoğal, çoğalmasıyla birlikte benim ayrı, ayrıyeten e, bu konudaki fikrimi daha çok ön plana getiriyor. Daha albenisi oluyor yani benim için, öyle söyleyebilirim.
Tam bu noktada çok iyi bir yere bastın. Ee, yakında biz buraya Jade Beach Club'a bir tane wallbox kuracağız. Elektrikli otomobil kullananlar için çok elverişli olacaktır.
Süper, süper ya.
En azından geldiklerinde burada araçlarını şarj edebilecekler. Ee, çevreci olduğundan dolayı bunu da tam baz istasyonu deyince ve e, bu wallbox'lara değinince çok e, üstüne geldi. Evet, biz buraya bir wallbox kuracağız. Aracın peki ön dizaynını, farlarını nasıl buldun?
Farların lazer olması benim çok hoşuma gitti. Ee, biliyorsunuz ki ülkemizdeki arkadaş da geldi. Arkadaşımız çok daha Bora, memnun.
Merhaba, isim neydi? Bora, gel istersen, dolaşlama oldu biraz. <laughs>
Tabii biraz öyle oldu. Bir araba tanıtımı yapalım ha.
Oo, şimdi biz i X'i inceliyorduk biraz önce. Ee, bayağı bir araca baktık. Tam da üstüne geldin. Bu otomobili daha önce görmüş müydün?
Yok, hayır, hiç görmedim.
İlk kez mi gördün?
Evet, ilk kez gördüm.
Peki şu anda gördüğünde ve baktığında, dışarıdan baktığında nasıl bir izlenim bıraktı? Yani karşıdan baktığında.
Klas diyebileceğim bir araba bence. Ergonomik olarak güzel gözüküyor. Bayağı aerodinamik. Benim hoşuma gitti. Gayet güzel gözüküyor.
Böyle heybetli bir yapısı var mı çok aracın dışarıdan baktığında?
Evet. Bayağı lüks gözüküyor.
Lüks gözüküyor değil mi?
Her yiğidin harcı değil ama bence.
Daha yüz kilometre beş saniyede ulaştığını söylemiştiniz.
Evet.
Sadece hızlı olarak değil de, hızlı olarak bak- bakmak değil de dizayn olarak da daha çok bir şirket arabası, hani bir lüksiyeti, bir e, sosyetikliği falan var yani. O tarzı da hoşuma gitti benim ayrıyeten.
Yani şöyle söyleyebilirim, sıfırdan yüze sadece beş buçuk saniyede çıkabiliyor. Ve bu otomobil iki ayrı daha versiyonu var. i X elli ve i X altmış olarak. Eğer i X altmışı aldığınızda sıfırdan yüze sadece üç nokta dokuz saniyede çıkıyor. bin yüz Newton metre tork var arkadaşlar. Yani inanılmaz bir G kuvveti bizleri karşılıyor diyebilirim.
Ya Allah'tan pilotuz öyle söyleyeyim.
Evet, <laughs> aynen öyle.
<laughs> Çok teşekkür ederim tekrar.
Ben teşekkür ederim konuk olduğu için. Çok sağ olun arkadaşlar. Çok teşekkürler. Ben de çok memnun oldum. Ayağınıza sağlık. Sağ olun. Teşekkürler.
Jag minns ju den tid du gav mig life billar yo. Nu vill jag kunna ge tillbaka allt jag inte kunnat ge förut. Det finns ju ingen annan där som kan stå här by my side, oh why. Sättet du rör på det får mig att dö för dig, baby. För de här yardis yardis, de vill ju bara dra ner oss. Men du är fett ovanlig.
Merhaba, hoş geldin. İsmin neydi?
Deniz ismi.
Çok memnun oldum Deniz. E, bu aracı e, nasıl buldun? Birkaç e, sefer gördüm araca baktığını filan.
Ya geçerken hep bakıyordum zaten. Yani gayet güzel buldum. Çok hoşuma gitti. Ve farları falan çok değişik geldi.
Aracın farları lazer bu arada ve e, tasarımı da çok farklı. Ses sistemi de çok güzel bu arada. Araçta Bowers and Wilkins ses sistemi var.
O zaman bir deneyimlemek isterim.
Tamam, olur tabii ki. Ben sizi şoför koltuğuna alayım. Buyurun. Buyurun lütfen. Sizi böyle alayım. Ben yanınıza geleceğim şimdi. Ses sistemini merak ediyordu. Hep beraber deneyimleyelim. Evet, şöyle yanına doğru geliyorum. Kapıları kapatmak zorundayım ki çünkü sesi daha net duyabilelim. Evet. Deniz Hanım, şimdi ben e, aracın içini sizlere aldım ve... <laughs> Hayır, ne alaka? <laughs> Zaten tövbe. Şimdi Deniz Hanım, ben şimdi sizlere aracın sesini net bir şekilde göstereceğim. Şöyle göstereyim öncelikle. Buradan müzik bölümüne geliyoruz. Metro F M açık, örnek veriyorum. Koltuktaki titreşimi bizzat hissedeceksiniz birazdan. Şimdi buradan sesi açıyorum. Bakın sesi tıkladım. Bowers and Wilkins'ın özel bir bölümü var burada. Sesi yaşamak diyor. Yakından da göstereyim. Sesi yaşamaya bastığımda bakın yavaş yavaş geliyor bu arada.
Gayet güzel şu an hissediliyor direkt yani. Direkt koltuktan da hissedilebiliyor.
Nasıl?
Gayet güzel.
Koltuktan hissedebiliyor musunuz?
Evet, direkt koltuktan da hissediliyor.
Şöyle biraz daha açayım isterseniz.
Çok güzel böyle de. Evet, şimdi asıl çok güzel oldu.
Gerçekten de sinema gibi değil mi? Yani ses sistemi harika gerçekten.
Kesinlikle. Evet.
Peki içini nasıl buldunuz bu otomobilin?
İçi gayet ferah, çok güzel.
Direksiyon tasarımı, ekranlar.
Evet, çok güzel.
Test sürüşü yapmak isterseniz e, burada da yaptırabilirim. İzmir'e geldiğinizde İzmir'de de sizlere gösterebilirim.
Evet, çok isterim.
E, o zaman ben sizlere kartımı vereyim.
Yapabiliriz. Tamam.
İzmir'e gelin. İzmir'de ben size bu aracın detaylı bir şekilde test sürüşünü yaptırayım. Olur mu?
Tamam, çok mutlu olurum.
Çok mutlu oldum ben de gerçekten de.
Ben de.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.
Arkadaşlar bugün Jade Beach Club'daki günün sonuna geldik. Elimden geldiğince buradaki misafirlerimizle birlikte aracı nasıl bulduklarını ve deneyimleme noktasında da yardımcı olmaya çalıştım. Bu olayları da sizlere göstermeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım memnun kalmışsınızdır. Buraya gelmenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok harika bir yer. Denize sıfır. Zaten slaytları çekmiştim. Oradan da bakabilirsiniz. ix otomobilimiz burada. Test sürüşü için buraya da gelebilirsiniz. Özgörkey İzmir'de de sizleri bekliyorum. Buyurun gelin. Oradan da test sürüşümüzü daha detaylı bir şekilde yapabiliriz. Bowers and Wilkins, Harman Kardon. Şu anda son güncellenen ses sistemleri nasıl? Bizzat kendiniz deneyiminize fayda var. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bugünlük benden bu kadar. Görüşürüz.